Merhaba, bugün Türk Edebiyatı'nın e, önemli ama bazen biraz karıştırılan iki dönemine yakından bakıyoruz. Servetifünun ve Fecr-i Ati.
Evet.
Elimizde hem bu dönemlerin şey temel bilgilerini özetleyen bazı test soruları var, hem de Servetifünun yayıncılığına odaklanan ilginç bir akademik metin.
Hı hı.
Amacımız, yani bu akımların ana hatlarını, kilit isimlerini ve bazı hani dikkat çekici detaylarını sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet, kaynaklar güzel bir karışım sunuyor aslında. Hem o genel çerçeveyi veriyor hem de mesela şu Edebiyat-ı Cedide Kütüphanesi gibi özel konulara giriyor.
Hı hı, o kısım ilginç duruyor, evet.
Özellikle o dönemin baskı ortamı, matbuatla ilişkiler, bayağı enteresan detaylar var.
O zaman hemen Servet-i Fünun'la başlayalım. Yani kendi verdikleri isimle Edebiyat-ı Cedide, yeni edebiyat.
Aynen.
Kaynaklara göre Batı etkisi çok bariz değil mi? Sanat sanat içindir diyorlar, şiirde parnasizm, sembolizm etkileri. Nedir bunlar tam olarak o dönem için?
Şöyle diyelim, Parnasizm daha çok biçime odaklanıyor. Yani şiirin formu kusursuz olsun, işçiliği iyi olsun, kulağa hoş gelsin.
Anladım, kuyumcu titizliği gibi yani.
Hah, evet. Sembolizm ise daha kapalı bir anlatım. Yani anlamı doğrudan söylemek yerine imgelerle, sembollerle hissettirmek. Şiirde bir müzik arayışı da var. İşte bu yüzden dilleri biraz ağır, süslü kaçabiliyor.
Tamamdır. Peki roman, hikaye? Orada hep Halit Ziya Uşaklıgil ismi geçiyor.
Kesinlikle. Halit Ziya çok kilit bir isim. Sadece dönemi için değil, modern Türk romanı için de öyle. Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, kaynaklarda da geçiyor zaten. Batılı anlamda ilk başarılı romanlarımız sayılıyor bunlar.
Evet.
Ve şey çok önemli, realizm etkisi. Yani gerçeğe uygunluk. Ama asıl yeniliği karakterlerin iç dünyasına girmesi. O ruhsal çözümlemeler, çatışmalar.
Yani birey ön plana çıkıyor.
Aynen öyle. O dönem için büyük olay bu. Hatta dilinde bile farklılık var. Fransızca cümle yapısını andıran devlik cümleler kullandığı filan not edilmiş.
İlginçmiş. Şiirde peki Tevfik Fikret adı çok geçiyor. Rübab-ı Şikeste, aruzu iyi kullanmış, bir de nazmı nesre yaklaştırmış.
Evet, Fikret aruz konusunda çok yetkin. O nazmı nesre yaklaştırma dediğimizde hani şiirin o katı yapısını biraz esnetip daha akıcı hale getirmek.
Anladım. Konuşma diline yaklaştırmak gibi mi biraz?
Gibi, evet. Anlamın mısralar arasında daha rahat akmasını sağlamak. Bir de Cenap Şahabettin var tabii. Onun da kendine has kelimeleri var. Hatta Fransızcadan aldığı falan söyleniyor. Bu yüzden Ahmet Mithat Efendi onu dekadantlıkla suçlamış.
Oo, dekadanlık. Ağır bir eleştiri o dönem için herhalde.
Hem de nasıl? Yani ne bileyim bir tür yozlaşma, aşırı batı özentiliği, hatta işte milli değerlerden uzaklaşma gibi görülüyor.
Anladım.
Cenab'ın yenilikçi tavrı biraz tepki çekmiş.
Ama onun da Hac yolunda gibi çok iyi düz yazıları var, gezi yazısı türünde.
Peki Mehmet Rauf, onu da atlamayalım. Eylül romanı var, ilk psikolojik roman deniyor.
Evet, Mehmet Rauf da önemli. Eylül'de o iç dünya, aşk, kıskançlık falan çok baskındır. Bir de Siyah İncirler gibi mensur şiirleri var. Yani düz yazı gibi ama şiirsel.
Hmm.
Kaynaklarda bir not var, Mehmet Rauf sonraki Fecr-i Ati grubuna katılmamış. Bu da ilginç bir detay.
Aslında bütün bu yazarların eserlerini nasıl bastıkları da ayrı bir konu.
Evet, tam oraya geliyordum. O akademik metindeki Edebiyat-ı Cedide Kütüphanesi meselesi. Bu normal bir yayınevi değilmiş galiba. Değil değil, Hüseyin Canit Yalçın'ın fikriyle oluşan özel bir kitap dizisi bu. Çok enteresan özellikleri var. Mesela kapaklar, hepsi kırmızı üzerine beyaz yazılı.
Bayrak renkleri gibi.
Belki öyle bir gönderme, belki de hani sansürü aşmak için sembolik bir yoldu kim bilir. Kağıt kalitesi falan da iyiymiş döneme göre ama en çarpıcısı ne biliyor musunuz?
Nedir?
Kitapların çoğunda ön söz yok.
Ön söz yok mu? Neden?
Çünkü o dönem padişaha yani ikinci. Abdülhamit'e övgü dolu bir dua metni yazmak zorunlu gibiymiş ön sözlerde. Bundan kaçınmak için hiç koymamışlar.
İnanılmaz. Sessiz bir protesto gibi yani.
Aynen öyle. Müthiş bir direniş biçimi aslında. Bir de kitapların içinde serinin diğer kitaplarının reklamı var. Listeler halinde. Bu da modern yayıncılık sayılır yani.
Evet, baya modern bir yaklaşım.
bin sekiz yüz doksan dokuz ile bin dokuz yüz on beşe kadar sürmüş bu seri. otuz beş kitap çıkmış. Halit Ziya'nın, Mehmet Rauf'un birçok eseri bu seriden yayınlanmış.
Harika bir detaymış bu gerçekten. Peki Servet-i Fünun'dan sonra Fecr-i Ati'ye geçelim. Onlar bir tepki olarak çıkıyor ama sanki devamı gibi kalıyorlar, değil mi?
Kaynaklar öyle diyor, evet. En belirgin özellikleri edebiyatımızda ilk defa bir bildiri yani manifesto yayınlamaları.
Evet, o önemli.
Orada sanat şahsi ve muhteremdir diyorlar. Yani sanat kişiseldir, saygındır. Servet-i Fünun'dan aldıkları bir estetik var ama bu bildirgeyle biraz ayrışmak istemişler gibi duruyor.
Ama pek başarılı olamamışlar anlaşılan.
Yani edebi olarak Servet-i Fünun etkisinden çok çıkamadıkları belirtiliyor. Bu gruptan geriye en çok kalan isim şüphesiz Ahmet Haşim.
Ahmet Haşim, evet. Göl Saatleri bize göre.
Aynen. Kaynaklarda da bu eserleri eşleştirilmiş, Haşim'in şiiri herkes anlamak zorunda değildir gibi bir yaklaşımı olduğu da not edilmiş.
Onların da bir Fecr-i Ati kütüphanesi denemesi olmuş ama
Olmuş ama Edebiyat-ı Cedide kadar tutmamış, sadece beş kitapta kalmış o girişim. Daha sınırlı yani.
anlaşıldı.
Özetlersek o zaman Servetifünun batılı edebiyatı, özellikle romanı sağlam bir şekilde edebiyatımıza yerleştirmiş.
Kesinlikle.
Fecr-i Ati ise bir manifestoyla hani farklı bir çıkış yapmaya çalışmış ama sanatsal anlamda daha çok Servetifünun'un izinden gitmiş gibi duruyor.
Büyük ölçüde öyle, evet.
Ama şu Edebiyat-ı Cedide kütüphanesi detayı müthişti bence. Yani sanatçıların o baskı ortamında bile nasıl yaratıcı çözümler bulabildiğini, sembollerle nasıl mesaj verebildiğini gösteriyor.
Çok etkileyici gerçekten. O sansürle başa çıkma yöntemleri bugünden bakınca bile düşündürücü.
O zaman şöyle bir soruyla bitirelim mi?
Olur, bırakalım dinleyicilerimiz düşünsün.
Bir yazarın e, dışarıdan bir baskıyla eserine mesela bir ön söz yazamaması veya kitabının kapağında zorunlu sembolik bir renk seçmesi.
Hı hı.
Sizce bu durum sadece o eserin hani dış görünüşünü mü etkiler yoksa işin ruhuna, içeriğine, hatta gelecek kuşaklar tarafından algılanışına kadar sızar mı bu tür müdahaleler? Ne dersiniz?